Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta dağa çıkma oyunu oynuyoruz. Burak oturuyor. Ben de oturayım. Tamam, ben de oturayım. Burada merdivenimiz var. Burada şeyimiz var. Ama bu ekrana tıkladığımızda 260 Robux'a bunu koyabilirsin diyor. 260 Robux hiç gerek yok. Merdivenle dağa çıkacağız kısaca. Merdiveni devirdim. Ona tıklayarak geri alabiliyorsun bro merdivenini. Gel merdivenini al. Biraz yakından ama. Yakından. Bro, merdivene tıklayacaksın.
Ha, nereye gidelim?
Gel. Aha. Gel. Sen koy bu sefer. <laughs> Bro, kırdık resmen. Aha, buraları birileri koyuyor ha. Bro gel. Ben senin beynini bro. Aha, dur dur. Hemen koyuyorum bro. Bro gel. <laughs> Gel bro.
Gel. Lan ben niye? Telefonu ben buraya koyalım. Aa, ben koydum. Bırak ofisim sayayım ben de lan.
Vay, senin ismin bro.
Yok, o benim ismim değil. Yalancı.
Burak senin ismin değil mi?
Yok değil.
Hele dur bro, ben koyayım diye.
Koydum.
Ben koydum bro.
Tamam.
Aha, ben buraya koyuyorum.
Ben de koydum.
Sen ne aya koyuyorsun bro?
Dur.
Sen en son merdiveni aşağı atacaksın ama. Aa. O zaman bro ben yapacağımız şeyi biliyorum. Hele dur, dokunma sakın merdivene dokunma, gebertirim seni ha.
Aa, Mustafa'nın gidişi ben de giderim.
Aa! Merdivenim aşağı gitti. Aa, geri geliyor merdivenim bro.
Aa, ben yapıyorum ya.
Hayır ya. Aa! En başa mı atacak yok. Hele dur bro.
Küçük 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 küçük.
Aha bro, oldu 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 bro, oldu oldu oldu. Geldim bro. Al şu merdiveni. Buraya birisi koymuş zaten. Yo, şu anda 22 metre yükseklikteyiz.
Oo.
Bro gel. Burada bir şey var. Ben niye oturdum şimdi? Allah. Çık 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 çık. Gidelim gidelim şöyle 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 şuradan şuradan şuradan. Bir işe yaramıyor, bir işe yaramıyor. <laughs> Geliyorum. Dalga geçme.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Aha, çıkamıyormuş. Çık ulan. <laughs>
Estağfurullah.
Al sen de kendine gel, gidiyoruz. İyi ilerliyoruz ha bu arada. Bismillah. Ne oluyor? <laughs> Gel. Gel.
Vır.
Ben ikide bir niye oturuyorum ya?
Gel. Uuu.
Oyun biraz kolay. Dediğim gibi Burak saçma saçma yerlere koymaya başladı merdiveni. Ben de shift açıyorum. Ben shift açmayacağım ya.
Açmayacağım.
Oturarak çıkayım merdivenden. Çıkamıyorum oturarak. Sen ne yapmaya çalışıyorsun bro? <laughs> Sen de bana yapmıştın. <laughs> Aa! Bro, gel biz de bu kedi gibi oturup oraya manzarayı izleyelim. Sen bana niye giriyorsun? <laughs> Bu arada bu benim şu anda yaptığım karakter pahalı falan değil. Bu boynuzlar. Bir dakika, abim çağırıyor. Arkadaşlar maalesef ki oyundan çık gir yapmak zorunda kaldık. Abim beni summon etmeye gönderdi. Sonra Lezo'yu gönderdi. Bayağı ortalık karıştı. Sağ diyor. Az.
Harbiden lan Mustafa doğru söylüyor. Allah selamını veriyor. Dur.
Ay, onu yap, beni şey yapmaya çalışıyorsun.
Ne diyor lan bu tırnak falan diyor. Kedi bize tırnak diyor yapıyor.
Bakayım geriye tıkla.
Tırnak.
Tır diyor. Bro.
Hı.
Acaba düşündüğüm şey mi?
Ne?
Hayatımı riske atma. O en baştan başlamak istemiyorum. Riske atmak istemiyorum kendimi.
Ne oldu ki?
O şeyden hani orada halatlar var ya.
Hı.
İnce ağaç, ince halatlar. Onlara merdiven koyup geçeceğiz mi acaba dedim ama en baştan başladım, bu ne? Sıfır diyor. Neyse.
Gel.
Acaba bundan mı sıfır diyor? Şu şeyden mi diyor acaba?
Belki orada hiç insan yok mu?
Bro gel gel. Troll yapmaya çalıştı. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? <gasps> Tamam geri geldi bro.
Tabii tabii bende bir şeyler oldu.
Bro silme. Bro sen benim, ben senin beyni var ya. Troll yapmaya çalışıyor ha. <laughs> Troll yapmaya çalıştığını fark ettim ha.
Oo.
Asıl ben kaçtım bro. Oyundan mı çıkacağım lan?
Yok buradayım.
Neredesin lan? Lan oraya gitmiş çocuk. Tipe bak, nasıl gitmeyi becerdin sen oraya? Boş ver diyor bir de ya.
Meslek sırrıdır yapsana.
Meslek sırrı. <laughs>
Gelin.
Yanlış yoldan mı geldik lan? Yo buradan. Buradan böyle.
Burada.
Bro buradan gel. Bu videoda 100 metreye gelmeyi planlıyorum. Bu arada bu karakterler senin çok mu Robux'un var falan derseniz. Nedense Roblox'ta bug oldu, bana 12 Robux verdi. Bir şey.
Neredesin lan sen?
Anlamadım.
Ben bilmiyorum nerede olduğunu.
Buradayım ya Allah.
Ne görünüyor?
Buradayım ya Allah. Ma buradayım. Buradayım oğlum. Oradan inmeyeceksin.
Sana geri geldim. Bro gel. Gelsene.
Sıkıştık.
Merdivenini al oğlum. Gel lan. Çılgın herif. Merdiveni niye almıyorsun oğlum sen? Alamıyor doğru düzgün merdivene bile tıklayamıyor. Tıklayamayan çocuk nasıl 82 metreye kadar çıkmış olabilir ya? <laughs> Bro gel. Bro.
Abla ya.
Ben sana yapıyorum bro.
Bırak çekil.
<laughs> Gel sen ona. Gel. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Oğlum <laughs> sen beni trollemeye çalışıyorsun bro, ben bile fark ettim.
Gel.
Kanar mıyız? <laughs> Sattım seni, gidiyorum bro.
Git lan, yanına gelirim.
Ben merdiven çıkamıyorum he, oturmuşum. Aşkım, sevgilim.
<laughs>
Ay yapıyordum az kalsın ya. Oyundan mı çıktı o?
Bakın. Bakın. Bakın.
Hele dur bir ben buradan bakayım.
Hayır, çıkmamış. Evet, çıkmış çıkmış.
Çıkmış. Bro hele çekil, abin geliyor. Abin geliyor. Bro sen nasıl zıplamayı becerdin bro?
Vallahi ben zıplamayı biliyorum.
Oh, kendimle merdiveni aynı anda attım.
Aa, yüze geldik. Aa. Ay, cennet cennet.
Somewhere when they hi.
Dog Hunt. 100 metreye geldik ve videoyu bitirelim. Gel lan buraya. Bro, videoyu bitireceğiz. Gel oğlum. <coughs> O zaman gel şurada oturup videoyu bitirelim. Gel gel hatta bro gel, ben nerede oturacağımızı biliyorum. Burada böyle hatta gel lan. Aklıma bir fikir, nerede otur?
Bu arada oyunda tam tamına 75 merdiven var. Ve biz bazılarını geçtik, bazı merdivenleri.
Checkpoint varmış burada bro.
Hı?
Your spawn point has.
Aynen.
Bro, burada kamera var. Bu arada biz bir şey keşfettik. Oyunun başında da böyle yapıyor. 200 metreye kadar gösteriyor bize şu anda. Burası mantarlı bir yer anladığıma göre. Çok güzel, çok değişik oğlum. Oğlum yer çekimli meydan okuyan, duvarda yetişen, tavanda yetişen mantarlar var lan.
Oha lan.
Burası da bir sonraki checkpoint. Güzel. O zaman gel bro. Biz şurada şöyle. Gel buraya yanıma.
Arkadaş ben çıkma uğraşıyorum.
Gel buraya yanıma. <laughs> Burak beni sattı çıktı. Neyse o zaman arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.